Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet, mini mini birler, çalışkan yediler. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda, tıkırında gidiyordur. yediden yeni nesile serimize devam ediyoruz. Bu videoda sizlere açılar ve çokgenleri karıştırıp şöyle mix yapıp yeni nesil sorular çözeceğim. Çok güzel, harika yeni nesil sorularımız var. Umarım konuları tam anlamıyla anlamış bitirmişsinizdir. Açılar ve çokgenleri eğer anlayıp bitiremediysen ne yapıyorsun? Partikül Matematik kanalında hem konu anlatımı hem de bu iki konuyla da ilgili soru çözümü var. Normal temel düzey konuyu bize öğreten, konuyu bize aktarabilen çok güzel sorular da çözdük. Ama burada sadece yeni nesil çözeceğiz. Çünkü yediden yeni nesile gitmeliyiz ki oradan da L G S canavarı olmak için tam anlamıyla hazır olmalıyız. Tamam. yedinci sınıf videolarımız ve tabii ki de L G S boyunca sizlerle beraber olacağız. O videolarda, L G S videoları da devam edecek. Önümüzdeki senede beraberiz, bırakmak yok. Birlikte artık bir yola çıktık. Sonuna kadar, o güzel hayalimizi yaşayana kadar, o istediğimiz liseye ulaşana kadar beraberiz. Hiç merak etme. Her anlamda yanındayım. Dolayısıyla eğer değilsen kanala abone olmayı unutma ve tabii ki de abone oldurtmayı da unutma. Yani videomuzu WhatsApp gruplarınızdan arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Tamam. Artık hazırsan ne yapıyoruz? Kalemi elimize alıyoruz ve başlıyoruz. Şimdi ilk soruyla giriş yapalım bakalım. Bu katlamalı çatlamalı soruları L G S amcalar da çok seviyor. O yüzden bir tane ben de koydum. Biraz düşünmemiz gerekiyor. Bu iş nereden başlamış, nereye gitmiş, tamam. Şimdi okuyalım sorumuzu. Ön yüzü mavi, arka yüzü beyaz olan A B C D dikdörtgeni, şurada solda dikdörtgeni görüyorsun. Şekildeki gibi C köşesinden otuz derecelik bir açı ile katlanıyormuş ki katlanmış halini ikinci şekilde zaten görüyoruz. Buna göre F C B açısının ölçüsü kaç derece olur demişiz. Şimdi öncelikle otuz derece neresi bakın? Şu katlamadan sonra arta kalan, hani üst tarafta kalan açıymış o otuz derece. Peki biz ne yapıyoruz? Şimdi bir baştan bir düşünelim. Yani bu kağıt nasıl katla-, katlanıyor? Şimdi F köşesi şurada ama aslında o F köşesi nereden geliyor? D'den geliyor. Yani aslında o D köşesi. Dolayısıyla biz şuradaki köşeyi alıp şöyle katlıyoruz. Yani şöyle bir şey oluşuyor. Tamam, çok güzel çizdim. <laughs> Şimdi o açı aslında, yani şurada kalan açı aslında en başta şuradaki açıya da eşit değil midir? Yani şu katlandıktan sonra şunu orayı nasıl gösterelim? Mavi ile gösterelim. Şu açı da aslında otuz derece olmaz mı? Çünkü katlama açısı otuz derece. O zaman katlanan kağıt da otuz derece olmak zorunda. Çünkü otuz dereceden geliyor. E otuz dereceden gelen otuz derece devam etmek zorunda. O zaman buraya da ne diyorum? otuz derece diyorum ve soru bitiyor. Neden soru bitiyor biliyor musun? F C B açısı sorulmuş. F C B neresi? Şöyle nasıl gösterelim? Şöyle gösterelim. F C B. Yani şurada arta kalan açıyı soruyor. E bu dikdörtgen, dikdörtgenin köşesi doksan derece değil midir? doksan derecedir. otuzunu otuzunu almışım.
altmışı gitmiş. Ne kalmış o zaman? doksandan altmışı çıkarttırıverdik mi otuz derece kalacak. O zaman bize sorduğu F C B açısı, ki şöyle şekilli şukullu gösterelim. F C B açısının ölçüsü eşittir otuz derece yazıp geçebiliriz bu soruyu. Tamam. Şimdi bir değişik karmaşık soruyla daha devam ediyorum. Ne demiş? D bir D ikiye paralelmiş. Paralellik çok güzel bir şey bu arada, açılarla ilgili soru çözerken paralel diyorsa canımsın diyeceksin. Sen benim canım ciğerimsin diyeceksin, öyle başlayacaksın. A B ney bu? Işını. A'dan başlayıp B sonsuza gidiyor. A B ışınını şurada görüyorsun. A B tamam. E A C açısının E A C nerede? E A C. He. Açı ortayı demiş. E onu zaten soruda göstermiş. O zaman bu buraya kadarki kısmı bir daha düşünmeme gerek yok. Soru şekil üstünde zaten her şey gösterilmiş. Olduğuna göre B A C açısı kaçtır? Neresi o B A C? Aha da şurasıymış. Şimdi hemen açılarla ilgili bir şey daha düşünüyorum. Böyle bakınca bir ön yargıyla yaklaşıyorsun değil mi? Lan bu soru nasıl çözülecek? Böyle bir şeyi hoca bize göstermedi, çözmedi diye düşünebilirsin ama oysa ki hoca sana şöyle çizse, böyle iki tane paraleli attırdı. Tamam. Ardından da şöyle yaptı, şöyle yaptı. Şurayı sordu diyelim. Mesela burası kaç derece? otuz üç. Burası da seksen beş. Hadi bakayım çocuğum şurayı bul dese ya çok rahat bulursun. Dersin ki hocam sen bize M kuralı anlattın. Hani Melih Hoca'nın M'si. Neydi o M kuralı? Sağa bakan şu iki küçük açımız sola bakan açıya eşitti. E dolayısıyla aynı şeyi burada da yapamaz mıyız? Yaparız. Yani şuradaki A B ışını bizi bozar mı? Yürüsün gitsin A B ışını kendi işine baksın, bizi bozmaz. Biz oradan yine yolumuza gideriz. Yani şurada bak seksen beş eşittir dedim. Sola bakan açı eşittir otuz üç artı şuradaki sağa bakan açı. Yani şu otuz üç sağa bakıyor bak. Bir tane otuz üç sağa bakıyor. Bir tane diğerini bilmiyorum. Hadi oraya x diyelim. Tamam, x'i dedim. E ben o açıyı bulamaz mıyım? Bulurum. seksen beş şuradan otuz üçten çıkart onu. Çat diye şöyle üşendim, tekrar yazmadım. Buradan çıkartıyorum elli iki. Aha da bu açı elli iki dereceymiş. Şimdi elli ikinin bana sırtı lazım. Arka tarafı lazım. E nasıl bulacağız? E burası doğru açı. Yani şöyle bir yüz seksen var orada. Düzgün yüz seksenim var. O zaman o yüz seksenden elli ikiyi çıkarttırıverelim. Şurası sekiz, yediden beş çıktı iki ve şurası da bir. yüz yirmi sekiz. E bu yüz yirmi sekizde açı ortayı varmış. Bölünsün ikiye. Çatladanak o yüz yirmi sekizde ikiye bölersek ne çıkacak? altmış dört. Yani burası da altmış dört, burası da altmış dört. E bana da B A C şurayı soruyordu. Geçmiş olsun. altmış dört derece olarak. Orayı da ne yaptık? Zank diye bulduk.
Mevzu bu. Tamam. Yani işin içine açılarda sana soruları zorlaştırabilmek için ne yapıyorlar? Oradan çiziyor, buradan çiziyor, buradan çiziyor. Böyle bir garip garip şekiller oluşturabiliyorlar. Oysa ki biraz sade düşündüğünde şakkadanak soruyu çözüyorsun. Geçtim üçüncü soruya. Şimdi Semih kardeşimiz işi gücü yok, işsiz. Birbirine paralel iki kibrit çöpünü almış. Arasına da yetmemiş. Gıcık ya. Bize soru çıkartacak. on iki tane kibrit çöpünü koyarak aşağıdaki şekilde olduğu gibi açılar oluşturmuş. Aferin sana Semih. İlk açı üç x artı on beş zaten şekil üstünde verilmiş. Olup yönü aşağı olan açılar, aha burası önemli. Her açı solundaki açıdan beş fazlaymış. Bak aşağıya bakan açılardan bahsediyoruz. Birincisi zaten üç x artı on beş. Diğeri onun beş fazlası. Diğeri onun beş fazlası. Diğeri onun beş fazlası. Yani böyle beş artı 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 gidiyor. Her açı solundaki aşağı bakan açıdan daha beş derece fazla çünkü. İkinci açımız ki o arkadaşımız yukarıya bakıyor gördüğün gibi şurada x artı otuz beş. O da yönü yukarı olan açılar için her açı solundaki açıdan on fazla. Aynı sistem burada da onar onar gidiyormuş. Tamam, bizim için bir problem yok. Buraya kadar her şey iyi güzel gidiyor gibi. Buna göre on ikinci açı kaç derece diye, yani şuradaki kırmızı açı kaç derece diye soruyor. Ne yapacağız hocam? Nasıl çözeceğiz bunu? Bir kere muhtemelen fark etmişsindir. Fark etmediysen de sebebi zaten olmaması. Ne olmaması? Sayı yok. <laughs> Yani üç x artı on beş, x artı otuz beş tamam. E on ikinci açı kaç derecedir? Şıklara bakıyorum seksen beş, doksan, doksan beş falan var. Haydi nasıl bulacağız? Herhangi birini verseydi en azından beş topla topla giderdik. Öyle gitseydik ama o temel düzey soru olurdu. Burada ne var? yediden yeni nesile sorular var. Dolayısıyla yeni nesillik yapacaklar. Nasıl yapacağız? Hadi gel bakalım. Şimdi az önce sana Melih Hocan ne anlatmıştı? M kuralı anlatmıştı. Aşağıya bakanlar yukarı bakanlara eşit demişti. Dolayısıyla burada da aslında aynı şey var. on iki tane değil on iki zibilyon tane de koysa açıyı mevzu aynı şey. Aşağı bakanlar yukarı bakana eşit. Eğer iki paralel arasındaysak bak aman ona dikkat. İki paralel arasında olacağız. Öyle rastgele açılar değil. İki tane paralelin arasında açılar var. Peki o zaman hadi başlayalım. Şimdi üç x artı on beş beşer beşer gidecek. Yani burası üç x artı on beşten beş fazla olacak. Bak üç x artı on beş olacak. Bir de üstüne artı beş olacak. Diğer açı için artı on olacak. Onun beş fazlası. Bu açı için artı on beş olacak. Bu açı için artı yirmi. Bu açı için artı yirmi beş. Bu açı için artı otuz. beş beş arttırdım.
Ama hepsinde üç x artı on beş var. Onun üstüne ekleye ekleye gidiyorum çünkü. O yüzden şimdi sana soru. üç x artı on beşten kaç tane var? Sadece bana bunu söyle. üç x artı on beşten kaç tane var? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. O zaman ben bunu yedi ile bir çarparım. Artı aşağıya bakanları topluyorum bak şu an. Aşağıya bakan tüm açıları topluyorum. Artı dedim. üç x artı on beş yedi tane var artı. Şimdi fazlalıkları üstüne ekleyeyim. Mesela burada beş var. Burada on var. Fazla derece. Artı on derece gibi düşün. O zaman beş, on daha on beş. Bir on beş daha ekledim otuz. Bir yirmi de buradan patlattım elli. otuz da buradan seksen. yirmi beş de buradan yüz beş yaptı. İşte bu kadar. Aşağıya bakan tüm açıları buldunuz. Geçmiş olsun. O zaman bu eşittir. Şimdi de yukarı bakan açıları toplayacağım. Yukarı bakanlarda kim var? Artık mevzuyu anladın. X artı otuz beş var. X artı otuz beşten her açıda var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesinde x artı otuz beş var. Ama bir de fazlalıklarım var. Fazlalıklarım bu sefer onar onar. Dolayısıyla bunda artı on olacak. E bunda artı yirmi. Buna artı otuz. otuz yazabilirsek. Buna artı kırk. Buna da artı elli gelecek. Ekstradan. Tamam. Dolayısıyla bir bakalım. elli, kırk daha doksan. Onu şuradan alayım, tembellik edeyim. yüz, yüz otuz, yüz elli. Dolayısıyla artı yüz elliyi de buraya çakıştırdım mı bu denklemi çözeceğim. X'i bulacağım ve soru bitecek. Mevzu bu kadar. Peki dağıttıralım. Sen biliyorsun cebirsel ifade çarpmalarını gördün. Kandırma beni Melih Hoca'yı. Beni kandıramazsınız. Şimdi yedi kere üç x yirmi bir x artı yedi kere on beş yüz beş artı bir yüz beşimiz fazlalıklardan gelmişti. Sol taraf tamam. Sağ tarafa geç. altıyı dağıt. altı x artı altı kere beş otuz, elde var üç, altı, üç, iki yüz on yaptı burası. <laughs> Artı yüz elli de şuradan geldi. Şimdicik birbirini götürenler var. yüz beş, yüz beş daha iki yüz on zaten. Diğer tarafta da iki yüz on var. iki yüz onlar size bay bay. Ben geri kalanlarla işlemime devam edeceğim. Ne kaldı? Solda yirmi bir x kaldı. Şu altı x'i de sol tarafa sıpıttıralım mı? Eksi geçsin. Eksi altı x'i yapıştırdım. Eşittir yüz elli yazdım. Denklem çok güzel geldi elime. Burası on beş x eşittir yüz elli ise x tabii ki de kaçtır? E ondur. Bitti. Geçmiş olsun. Bana sorduğu açı şurası mıydı? Tamam. Burada ne vardı? X artı otuz beş bir de artı elli vardı. E, x'i on buldum. Bak şurası x artı otuz beş bir de fazlalık elli derecem var. Şurası zaten elli, otuz beş daha seksen beş. X'i de on buldum, doksan beş. O zaman C şıkkına gittim. Büyük bir e, güçle, kuvvetle orayı işaretledim. Tamam, bu soru için doğru yanıt Ceyhan. Ceyhan merkez pa- yok, o A içinde. O zaman bu soruyu geçiyoruz. Şimdi kare Düzgün beşgen, düzgün altıgen birleştirilerek oluşturulan bir şekil olmuş şurada yukarıda. Buna göre A B C açısı kaç derece? Aa, şurada arada kalan minnak açıyı soruyor. İşte şurası kaç derece bulacağız. Aha, nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Bunun etrafını komple düşüneceksin. Şöyle bir açı düşün. Bak şöyle bir açı. Bu açı kaç derecedir? üç yüz altmış derecedir. Bize neyi soruyor? Bak şurayı bir kare olarak vermiş. İşte şurada bir ne varmış? Beşgen varmış. Şurada altıgen varmış vesaire. Şurada arada kalan minnakı bulacağız. Buluruz. Nasıl bulacağız? E, etrafını biliyorum. Mesela kare. Bir açısı kaç derece? doksan. Geçmiş olsun. Hemen yazdım geçtim. Şimdi gelelim beşgene. Ya beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi? Unuttun mu? Problem değil. Nasıl yapıyorduk? Dış açıları toplama nasıl olsa üç yüz altmış. üç yüz altmışı böl beşe. Ne, ne çıkacak? yetmiş iki çıkacak. yüz seksenden de yetmiş ikiyi çıkar. Şakkadanak ne geldi? yüz sekiz. İşte bu kadar. Buranın bir iç açısı yüz sekiz dereceymiş. Altıgenin iç açısı neydi yahu? Unuttun mu? Hiç sıkıntı değil. üç yüz altmışı altıya bölüyorsun ki bir dış açıyı buluyorsun altmış. Sonra da yüz seksenden dış açıyı çıkartıp içi buluyoruz yüz yirmi derece. O zaman şu arkadaşımız da kendisi bizzat yüz yirmi dereceymiş ve işimiz bitti. Bütün açıları buldum etrafında. Sadece şu minnak kaldı. Onu da buluruz. Nasıl bulacağız? Dışarıdakileri bir toplayalım. yüz yirmi var, yüz sekiz var. Bir de kareden gelen doksan var. üç tane çokgenin açılarını buldum. Bir de bizim minnak var. Ona da x diyelim. Hepsi beraber Voltran'ı oluşturacaklar. Yani üç yüz altmış derece. Şimdi bunları tabii toplayacağız. Şöyle yüz yirmi, doksan daha iki yüz on, üç yüz on, üç yüz on sekiz. Şurası üç yüz on sekiz yaptı. Sıpıt bunu karşı tarafa, eksi geçsin. Yine üşendim, altına hemen yazıp geçeceğim. üç yüz on sekiz şuradan çıkart. Ee, burası iki, beşten bir çıktı. dört, kırk iki geçmiş olsun. X eşittir kaç bulduk? kırk iki derece bulduk. Gidiyoruz. İşte şimdi söyleyebilirim. Adana merkez patlıyor herkes diye vurduk Adana'ya. Geçtik sıradaki soruya. Şimdi yine L G S amcaların sevdiği, biraz düşünmemizi yani düşünmemiz gereken mi diyelim. Biraz böyle e, analiz yapmamız gereken bir soru. Ama çok güzel bir soru. Çok da kolay bir soru. Sadece dikkatli düşünme gerekiyor. Sadece bu. İşlem dahi yapmayacağız. Sayılar mayılar burada yok. Burada birazcık yorumsal bir e, soru var. Tamam. Hadi okuyalım. Bir tahtaya çakılan beş çivi. Aman dikkat, elinizi kesip, kesip elinizi çivilemeyin. Böyle bir deney yapmaya kalkarsanız. Bir düzgün beşgenin köşelerini oluşturmaktaymış. Aha, en sevdiğimden hemen gidiyorum. Bir beş tane çivi çakıyorum şuraya. Hop. Hop, şunu böyle lastikle birleştirirsem ne olur? Düzgün beşgen olur. Çivilerin etrafını dolanacak şekilde bir lastik takılarak düzgün beşgen oluşturuluyormuş. Tamam.
O zaten biz de bu lastiği takarsak beşgen oluşur. Onu anladık. Çivilerden komşu ikisi söküldüğünde, işte iyi çakmazsan sökülür. Lastiğin aldığı yeni şekil aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi sökelim şu iki arkadaşı. Bunlar komşu değil mi? Fark etmez, herhangi bir ikisini sökün. Şimdi ne oldu? Lastik pıt attı oradan. Nereye attı? Şöyle attı değil mi? Bu üçünün etrafını dolanacak lastik. Güzel. Peki bu şekil nedir? Dörtgen mi? Hayır. Dörtgenle işimiz yok. Peki üçgen mi? Evet üçgen de. İkizkenar mı? Çeşit kenar mı? Yoksa dik üçgen mi? Şimdi bu arkadaşımız düzgün mü? Gelmiş böyle efendi karşımıza düzgün düzgün gelmiş. Düzgün demek ne demekti peki? Düzgün demek kenar uzunlukları şöyle devam ettirecek olsan tüm kenar uzunlukları eşit demekti. O zaman bu üçgende de iki kenar uzunluğu eşitse benim karşıma ne gelecek? İkizkenar üçgen gelecek. O zaman B şıkkına vurduruyoruz ve son sorumuza geçiyoruz. Şimdiki yine bir dikdörtgen ile karşı karşıyayız. Dikdörtgen şeklindeki bir arsa. Şekildeki gibi hop dikkat. üç tane karesel bölge ayrılıyor. Kare. Bu arkadaşlarımızın hepiciği bir kareymiş. Bu karesel bölgelerin birine bina dikiyoruz. İkisine ise havuz ve park yapıyoruz. Allah'ım hayalimi çizmişler. Bir yerde evimiz var, bir yerde havuzumuz ve yanında da parkımız var. Dikdörtgen arsanın çevre uzunluğu iki yüz elli metre olduğuna göre havuz için ayrılan karesel bölgenin alanı kaç metrekaredir? Şimdicik gençler. Bunu çözebilmemiz için tabii azıcık e, denklem kurmamız lazım. Nasıl kuracağız? Şimdi bu havuz ve park karesel mi? Evet. Peki bunların bir kenarı aynı mı? Aynı. O zaman bu ikisi eşittir. Bitti. İki karenin bir kenarı ortaksa mecburen tüm kenarları da aynı olmak zorunda ya. Karede ben ne biliyorum? Dörtgenleri hatırla. Kare tüm kenarları eşit olan dörtgendir. Tamam. O zaman mesela buraya ben x dersem e, burası da x, mecburen burası da x. Geçmiş olsun. Havuz ve parkın kenar uzunluklarını buldun. X'e x. Hoppadanak oradan binanın da kenar uzunluğunu bulduk mu iki x diye. E bu da kareydi. O zaman burası da iki x, burası da iki x. Havuzu da tamamlayalım. Burası x, burası da x. İşte geçmiş olsun. Çevreyi hesapladık. Çevremizde neler var? iki x. iki de buradan dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane x buldum. Melih Hocan durur mu? Yapıştırır denklemi. on x eşittir iki yüz elliyi patlatır oraya. Sıfırları da buradan uçurur. X eşittir yirmi beş metre der. Bu soruyu da buradan çözer. Nasıl çözecek? Neyi soruyordu? Havuz için ayrılan karesel bölgenin alanı. Yahu havuzun bir kenarı yirmi beş metreymiş. Diğeri de yirmi beş. E haliyle alan eşittir ne diyeceğim? yirmi beş çarpı yirmi beş diyeceğim. yirmi beş kere yirmi beş altı yüz yirmi beş yapacak ve bu dersin de sonuna varılacak. Tamam.
Mevzumuz tamam. Ben niye net değilim ya? Niye söylemiyorsun? Ha, netleştim. Şimdi <laughs> mevzumuz bu kadar. yediden YENİ NESİLE serisinden memnun musunuz? Nasıl gidiyor? Soruları beğeniyor musunuz? Beğenmiyorsanız da beğen butonuna basmayı unutmayın. <laughs> Olsun, beğenmiyorsan beğenmiyorsundur canım. Söyle. Yorumlarda yaz. Hocam böyle soru olmaz olsun. Ne biçim soru bunlar diye yorumlarda yazabilirsin. Tam tersi de olur tabii. O da kabulümüz. Hocam harika sorular, güzel, bizi hazırlıyorsunuz. L G S canavarı olmamız için her şeyi yapıyorsunuz. Sizden Allah razı olsun şeklinde böyle bir yükselebilirsiniz yorumlarda. Sıkıntı değil. Hepsine kabulüz. Tamam. Peki bu videoluk benden bu kadar. Umarım keyifli, güzel, verimli bir ders olmuştur. Verimli bir soru çözümü olmuştur. Devamının gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Videoyu paylaşmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarda bunu kesinlikle dile getirin. Ya yorum bedava. Bu söylediklerimin hepsi bedava. Hiçbir masrafı yok. Bir beğen butonuna basmak sadece yarım saniyenizi alır. Abone olmak da bir yarım saniye olsa hoppadanak senden gitti bir saniye. Bir saniyede olmasa da beş saniyede de bu videoyu paylaşsan altı saniyede, yani senden istediğim sadece altı saniyelik bir zaman kaybı, tamam. Belki bir, bir dört saniyede bir yorum yazarsın, tık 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 tık. Siz hızlı yazıyorsunuz biliyorum, benden kaçmaz. on saniye etti. on saniyede sana çok güzel bir ders anlattım. Tamam, sadece on saniyeni bana vereceksin ama. <laughs> Unutmayın. Peki bu videoluk ben kaçar. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.